Merhaba ve bu haftaki sohbetimize hoş geldiniz. Elimizde Abhijit V. Banerjee ve Esther Duflo'nun Good Economics for Hard Times adlı kitabından sizin için derlediğimiz oldukça düşündürücü bölümler var.
Evet.
Ve bu kaynakların merkezinde de hepimizi ilgilendiren bir soru yatıyor aslında. Neden bu kadar çok insan ekonomistlere şüpheyle yaklaşıyor?
Hatta o kadar ki.
Hatta kaynaklarda bahsi geçen bir anket var ki sonuçları gerçekten çarpıcı. Yani insanların ekonomistlere duyduğu güven, düşünün, politikacılardan sadece bir adım önde.
Sadece bir adım. Bu çok acı bir şey aslında.
Ama mesela hava durumu tahmincilerine ekonomistlerin neredeyse iki katı daha fazla güveniyorlar.
Düşününce komik ama bir o kadar da doğru. Yani hava durumu tahmincisi yarın yağmur yağacak dediğinde şemsiyenizi alıyorsunuz. Ama bir ekonomist serbest ticaret herkese fayda sağlar dediğinde pek çok kişi emin misin diye soruyor.
Aynen öyle. İşte bu bölümde bu güvensizliğin nedenlerini ve günümüzün en sıcak konuları olan göç ve ticaret hakkında en güncel ekonomik araştırmaların aslında ne söylediğini birlikte anlamaya çalışacağız.
Hı hı.
Yani o manşetlerin ve siyasi sloganların arkasına geçip verilerin bizi nereye götürdüğüne bakacağız. Hazırsanız klişeleri bir kenara bırakalım.
Buradaki asıl mesele sanırım şu. Ekonomi size okullarda öğretilen o basit arz-talep grafiklerinden çok daha karmaşık ve tabiri caizse yapışkan.
Yapışkan mı?
Evet, yapışkan. Yani insanlar, para ve hatta fikirler o teorik modellerin varsaydığı gibi pürüzsüz ve anında bir yerden bir yere akmıyor. Bu yapışkanlık kavramını aklınızda tutmanızı rica ediyorum sizden. Çünkü hem sorunların kaynağını hem de neden basit çözümlerin genellikle fiyaskoyla sonuçlandığını anlamamız için bir anahtar olacak.
Bu yapışkanlık fikri çok ilginç. Sanırım bunu en net gördüğümüz yerlerden biri de şu meşhur göçmenlik meselesi, değil mi? Herkesin dilinde ama kimsenin tam olarak emin olmadığı bir konu.
Kesinlikle.
En büyük korku da belli. Göçmenler gelip yerli halkın işlerini elinden alacak ve maaşları düşürecek. Bu korku ne kadar gerçekçi?
Önce isterseniz korkunun boyutuna bakalım. Çünkü algı ve gerçek arasında inanılmaz bir uçurum var. Kaynaklarda 6 Batı ülkesinde yapılan bir anketten bahsediliyor.
Hı hı.
İnsanlara ülkelerindeki göçmen oranını soruyorlar. Sonuçlar acayip. Mesela İtalya'da yaşayanlar nüfusun %26'sının göçmen olduğunu düşünüyor.
%26.
Evet, ama gerçek oran ne biliyor musunuz? Sadece %10.
Bir dakika, %10'a karşı %26 mı?
Bu akıl almaz bir fark. Yani insanlar sokakta gördükleri her dört kişiden birinin göçmen olduğunu sanıyor ama gerçekte durum bu değil.
Aynen öyle. Ve bu sadece İtalya'ya özgü de değil. Neredeyse her yerde durum benzer. Özellikle de Müslüman göçmenlerin oranı sorulduğunda fark daha da açılıyor.
Peki işin tuhaf yanı ne?
İşin en tuhaf yanı şu. Araştırmalar gösteriyor ki insanlara bu gerçek verileri sunduğunuzda, yani hayır oran aslında bu kadar dediğinizde bile göçmenlik konusundaki temel fikirleri pek değişmiyor.
Bu nasıl olabilir? Yani gerçekleri gösterince fikirlerinin değişmesi gerekmez mi? Mantıken öyle olması lazım.
Gerekir sanıyorsunuz ama öyle olmuyor. Hatta kaynaklarda bahsedilen bir deney var ki insanı iyice şaşırtıyor.
Nedir o?
Deneyin bir grubuna göçle ilgili sorular sormadan önce gerçek rakamları hatırlatıyorlar. Sonuç ne dersiniz?
Fikirleri daha ılımlı hale gelmiştir herhalde.
Tam tersi. Bu grup gerçekleri bilmelerine rağmen göçe daha fazla karşı çıkma eğilimi gösteriyor. Sanki gerçekler o kökleşmiş inanç duvarına çarpıp geri sekiyor. Gerçekler duygusal olarak yüklü bir konudaki fikirleri değiştirmekte çok zorlanıyor.
İnanılmaz. Peki madem algı bu kadar çarpık, o zaman şu en temel ekonomik korkuya gelelim. İşlerimizi kaybedecek miyiz? Maaşlarımız düşecek mi? Çünkü siyasetçilerin en çok kullandığı argüman bu.
Evet.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kaynaklar diyor ki, düşük vasıflı göçmenlerin çok büyük akınlarının bile yerel halkın ücretleri veya iş bulma oranları üzerinde neredeyse hiç olumsuz etkisi yok.
Aynen öyle. Bunun da en meşhur, en çok tartışılan örneği Mariel tekne göçü olayıdır.
Mariel tekne göçü.
Evet, 1980 yılında Fidel Castro bir anda Mariel limanını açıyor ve isteyenin Küba'dan ayrılabileceğini söylüyor. Birkaç ay içinde 125 bin Kübalı teknelerle Miami'ye akın ediyor.
125 bin kişi mi?
Evet, bu Miami'nin o zamanki iş gücünü bir gecede tam %7 oranında artırıyor. Çoğu da düşük vasıflı işçiler.
Bir dakika, bu benim okulda öğrendiğim temel ekonomiye tamamen ters. Bize hep ne öğretildi? Bir şeyin arzı artarsa fiyatı düşer. E burada iş gücü arzı yani işçi sayısı bir anda %7 artıyor ama ücretler düşmüyor. Bu denklemi bozan ne? Nasıl oluyor bu?
Harika bir soru. Çünkü bu durum ders kitaplarındaki o basit modelin neden gerçek hayatta genellikle işlemediğini gösteriyor. Ekonomist David Card'ın yaptığı çığır açan çalışmada tam olarak bunu ortaya koyuyor.
Ne buluyor Card?
Card, Miami'deki durumu göç almayan Atlanta, Houston gibi benzer şehirlerle karşılaştırıyor ve görüyor ki Miami'deki düşük vasıflı işçilerin ne maaşları düşmüş ne de işsizlik oranları artmış.
Peki nasıl mümkün bu?
Birkaç sebebi var. Birincisi, göçmenler genellikle yerli halkın pek de hani rağbet etmediği işlere yöneliyor.
Yani bir rekabetten çok bir tamamlama durumu söz konusu.
Anladım, yani aynı iş için kapışmıyorlar da ekonominin farklı boşluklarını dolduruyorlar.
Tam olarak bu. İkincisi, mevcut çalışanların bir görev başı avantajı var. İşveren onları zaten tanıyor, dilini biliyor, yeteneklerine güveniyor. Yeni ve tanımadığı birini sırf biraz daha ucuza çalışacak diye mevcut güvenliği çalışanını yerine koymak istemiyor kolay kolay.
Mantıklı.
Üçüncüsü ve belki de en ilginci, göçmenlerin varlığı teknolojiye geçişi yavaşlatabiliyor.
Nasıl yani?
Kaliforniya'daki Bracero, yani Meksikalı Tarım İşçileri Programı, bunun en net örneği. Program varken çiftlik sahipleri ucuz iş gücü bulabildiği için mesela domates toplama makinesi gibi pahalı yatırımlara girmiyorlardı. Ama program bitip Bracero'lar sınır dışı edilmez, ne oldu dersiniz?
Ne oldu?
Çiftlikler anında bu makineleri almaya ve domates hasadını otomatikleştirmeye başladılar. Yani göçmenler kimsenin işini çalmak yerine aslında o işin makineleşmesini bir süreliğine ertelemişlerdi.
Bu çok çarpıcı bir bakış açısı. Yani özetle göçmenler geldiğinde ekonomi statik kalmıyor, dinamik bir şekilde kendini yeni duruma adapte ediyor. Göçmenler hem tüketici olarak talep yaratıyor hem de ekonomideki boşlukları doldurarak yeni dengeler oluşturuyor.
Aynen öyle.
Peki, ekonomistlerin genellikle faydalı olduğunu söylediği bir başka konuya geçelim. Serbest ticaret. Göç gibi bu konuda da teori ve pratik arasında bir uçurum var gibi görünüyor.
Hem de ne uçurum. Teoriye göre ticaret pastayı büyütür. Ülkeler en iyi oldukları şeyi üretir, birbirleriyle ticaret yaparlar ve sonuçta herkes için daha ucuz ve daha çok ürün olur, refah artar. Kulağa harika geliyor.
Ama
Ama kaynaklarımız bu teorinin gerçek hayattaki etkisinin bazı insanlar ve bölgeler için çok daha acı verici olabildiğini gösteriyor. Özellikle Çin şoku olarak adlandırılan dönemde yaşananlar bu acı gerçeği gözler önüne seriyor.
Çin şoku tam olarak ne demek? Biraz açabilir misiniz?
Tabii. 1990'lar ve 2000'lerde Çin dünya ekonomisine muazzam bir hızla entegre oldu ve dünya imalat ihracatındaki payı resmen patladı. Bu özellikle ABD'deki tekstil, mobilya gibi emek yoğun sektörlerde faaliyet gösteren firmalar için devasa bir rekabet demekti.
Anladım.
ABD'de yapılan bir araştırma, Çin'den gelen bu yoğun rekabete maruz kalan bölgelerde ne olduğunu inceliyor ve sonuçlar gerçekten yıkıcı. Sadece o fabrikalardaki imalat işleri kaybolmuyor, genel olarak istihdamda korkunç bir düşüş yaşanıyor.
Yani mesele sadece işini kaybeden bir fabrika işçisi değil, bütün bir kasabanın çöküşü.
Tam olarak bu. Çünkü işini kaybeden insanlar doğal olarak kemer sıkıyor, daha az harcama yapıyor. Bu da ne demek? Yerel dükkanlar, restoranlar, berberler de müşteri kaybediyor ve onlar da ya küçülüyor ya da kapanıyor. Bir tür aşağı yönlü ekonomik sarmal başlıyor. Bütün bir bölgenin sosyal ve ekonomik dokusu çöküyor.
Peki teorideki o pastayı büyütme vaadi ne oldu? Yani evet, belirli bölgeler çok zarar görmüş ama ülke genelinde tüketiciler daha ucuz Çin malı ürünlere kavuşmadı mı? Kaynaklar bu denge hakkında ne diyor?
İşte meselenin kilit noktası bu. Evet, Amerikalı tüketiciler olarak daha ucuz tişörtlere, oyuncaklara, elektronik eşyalara kavuştular. Bu fayda gerçek. Ama sorun şu, ticaretin faydaları ülke geneline ince bir tabaka halinde yayılırken, zararları belirli coğrafi bölgelerde ve belirli insan grupları üzerinde bir balyoz gibi yoğunlaşıyor.
Yani kazananlar ve kaybedenler var ama kaybedenlerin acısı çok daha yoğun yaşanıyor.
Kesinlikle. Ve modeli yazan ekonomistler, merak etmeyin, Kuzey Carolina'daki tekstil fabrikası kapanınca oradaki işçiler Teksas'a gidip petrol endüstrisinde yeni bir iş bulur diye varsaydılar. Ama işin en şaşırtıcı ve acı kısmı ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
İnsanlar gitmedi.
Gitmediler mi? Nasıl yani? İşsiz kalan insanlar daha iyi fırsatlar olan yerlere taşınmadılar mı?
Hayır, büyük çoğunluğu taşınmadı. O batan bölgelerin nüfusu azalmıyor, insanlar orada kalıyor ve uzun süreli işsizlikle, umutsuzlukla boğuşuyor.
Vay be!
Hatta bu durum kaynaklarda umutsuzluk ölümleri olarak adlandırılan uyuşturucu, alkol ve intihar kaynaklı ölümlerde korkunç bir artışa yol açtı. İşte en başta konuştuğumuz o yapışkan ekonomi gerçeği burada yüzümüze çarpıyor. İnsanların ve sermayenin kolayca hareket etmediği bu gerçek, ticaretin kazananları olduğu kadar coğrafi olarak kaderine terk edilmiş ve derin acılar çeken kaybedenleri de olduğunu gösteriyor.
O zaman her iki konuda da hem göç hem de ticaret analizlerinde karşımıza hep aynı gerçek çıkıyor. İnsanlar yer değiştirmiyor. Ekonomik modellerin o rasyonel, faydasını maksimize eden homo economicus'u gibi davranmıyorlar.
Davranmıyorlar, evet.
Daha iyi fırsatlar için evlerini, şehirlerini kolayca terk etmiyorlar. Peki neden? Bizi olduğumuz yere bu kadar bağlayan şey ne?
Kaynaklarda bunun için birkaç güçlü ve çok insani neden sıralanıyor. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi ilki basitçe atalet ve belirsizlikten kaçınma.
Hı hı.
Buna davranışsal ekonomide kayıptan kaçınma deniyor. Şöyle düşünün, insanlar mevcut durumu terk edip başarısız olmanın getireceği acıyı, hiçbir şey yapmamanın getireceği potansiyel kayıptan çok daha yoğun hissediyorlar. Yani ya gidersem ve başaramazsam korkusu, ya kalırsam ve fırsatı kaçırırsam endişesinden çok daha ağır basıyor.
Yani sadece tembellik değil, bu tamamen psikolojik bir eğilim. Bizi olduğumuz yerde güvende tutan bir tür zihinsel fren mekanizması.
Kesinlikle. Ve bu frenin neyin kırabileceğine dair kaynaklarda çok çarpıcı bir örnek var. İzlanda'da bir yanardağ patlıyor ve bir adadaki kasabanın bir kısmını lavlar altında bırakıyor.
Evet.
Yıllar sonra ekonomistler bir şeye bakıyorlar. Evleri lavlar altında kaldığı için taşınmak zorunda kalanlarla, evleri sağlam kaldığı için adada yaşamaya devam edenler arasında ne fark var?
Sonuç inanılmaz.
Nedir sonuç?
Taşınmak zorunda kalanların adada kalanlara göre çok daha yüksek gelirli işler bulduğu ve ekonomik olarak çok daha iyi durumda olduğu görülüyor. Yani insanları yerinden oynatmak için adeta bir volkan patlaması, yani dışarıdan gelen çok büyük bir zorlayıcı güç gerekiyor.
İnanılmaz bir örnek. Yani kendi irademizle değil, ancak bir felaket bizi itince o konfor alanından çıkıyoruz. Peki başka ne gibi sebepler var?
Bir diğer çok önemli faktör sosyal ağlar ve bağlantılar. Yeni bir şehre, yeni bir ülkeye gittiğinizi düşünün. Özellikle de orada tanıdığınız kimse yoksa iyi bir iş bulmanız neredeyse imkansızdır.
Doğru.
Bu durum ekonomide limon piyasası dediğimiz soruna benziyor. Hani ikinci el bir araba alırken bozuk, yani limon çıkmasından korkarsınız ya. İşveren de hakkında hiçbir şey bilmediği, referansı olmayan birini işe alırken aynı belirsizliği ve riski yaşar. Bu yüzden işlerin çoğu aslında o resmi ilanlarla değil, eş dost tavsiyesiyle bulunur.
Hı hı.
İnsanlar da bu yüzden ailelerinin, arkadaşlarının, tanıdıklarının olduğu, yani o sosyal ağlarının güçlü olduğu yerlerde kalmayı tercih ediyor.
Bu çok mantıklı. Ve sanırım bir de işin onur, gurur boyutu var.
Kesinlikle. Kitabın yazarlarından Esther Duflo'nun kendi büyük babasının hikayesi var. Büyük babası Arjantin'e göç ediyor ama işleri umduğu gibi gitmiyor. Ve sırf köyüne bir başarısız olarak dönmenin utancını yaşamamak için yıllarca ailesine mektuplarında her şeyin yolunda olduğunu yazıyor ve çok zor koşullarda orada kalmaya devam ediyor.
Vay be!
Bu itibar kaybı korkusu o kadar güçlü bir çapa ki insanları en zor koşullarda bile yerlerinde tutabiliyor.
Bugünkü derinlemesine incelememiz, ekonominin neden sadece sayılardan, grafiklerden ve formüllerden ibaret olmadığını çok net bir şekilde gösterdi. O basit ekonomik modellerin öngördüğü rasyonel insan, gerçek hayatta yapışkan bağlarla, psikolojik eğilimlerle, ailevi ve toplumsal ağlarla sımsıkı sarılmış durumda.
Ve bu da bizi en başta konuştuğumuz o güvensizlik meselesine geri getiriyor. Bir ekonomist çıkıp da size teorik olarak doğru olan göç iyidir veya ticaret ülkeyi zenginleştirir gibi genel geçer doğruları söylediğinde,
Bu mesajlar havada kalıyor.
aynen öyle, işini kaybetmiş, kasabası çökmüş veya evini, sevdiklerini terk etmenin acısını ve riskini göze alamayan insanlar için hiçbir anlam ifade etmiyor. Onların yaşadığı gerçeklikle o temiz model arasında bir uçurum var.
Doğru.
İyi ekonomi belki de bu karmaşık, yapışkan insan gerçeğini kabul etmek ve politikaları bu gerçeğe göre insan onurunu merkeze alarak şekillendirmekle başlar.
Bu kaynakların size ve bize bıraktığı kışkırtıcı düşünce de tam olarak bu. Eğer insanlar ekonomik modellere uymuyor ve kolayca hareket etmiyorsa, o zaman doğru politika ne olmalı? Amacımız insanları sorunlu, unutulmuş yerlerden koparıp fırsatların olduğu yerlere taşımak mı olmalı, yoksa bu unutulmuş yerlerdeki insanlara onurlarını ve yaşam standartlarını koruyarak nasıl yardım edebiliriz sorusuna mı odaklanmalıyız? Bu, üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru.